On iki. Yeni mesajınız var. İlk mesaj.
Dünyayı idare edeceğim sana. Telefonunu kapatmakla kaçacağını mı sandın? Aşağılık!
Sonraki mesaj.
Allah'ın cezası, bulacağım seni. Nereye saklandıysan orada bulacağım.
Sonraki mesaj.
Ferhunde! Adi!
Sonraki mesaj.
Ferhunde neredesin kızım?
Sonraki mesaj.
Hangi deliktesin lan?
Sonraki mesaj.
Ferhunde.
Sonraki mesaj.
Neredesin Ferhunde?
Sonraki mesaj.
Elbet bir gün çıkacaksın karşıma. Elbet.
Sonraki mesaj.
Avukata verdim. En yakın zamanda kurtulacağım senden. Pisliğinden arınacağım.
Sonraki mesaj. Sonraki mesaj. Sonraki mesaj.
Ne istedin ulan benden? Ne istediniz benden?
Mesajlarınızın sonuna ulaştınız.
Sileceğim seni hayatımdan. Hiçbir izin kalmayacak. İzin kalmayacak bu evde. Hiçbir izin kalmayacak. Şerefsiz! Sileceğim seni hayatımdan. Sileceğim seni. Sileceğim.
Gelebilir miyim?
Gel tabii. Haber var mı?
Serdar geldi.
Hı hı.
Hoş geldin. Ne oldu Serdar?
Ne olsun Nurdan teyze, konuştuk. Çok üzgün tabii. Habire içiyor. Kendi kendine konuşur gibi konuşuyor.
Ferhunde hiç aramış mı?
Hayır. Benim yanımda aradı birkaç kere. Telefona not bıraktı, hakaret etti, kapattı.
Yalnız mıydınız? Yanında başka biri yok muydu?
Hayır. İşe de gitmemiş bugün, öyle oturdu. Avukatıyla konuşmuş. Boşanmak için dava açıyor.
İyi yapar.
Eklemek ya da çıkarmak istediğiniz bir bölüm varsa söyleyin, hemen gerekli düzeltmeleri yapalım.
Şimdi bu yazdıklarına göre hakim bir celsede boşar diyorsan tamamdır bence.
Davalı itiraz edecek durumda değil. Bir hak da iddia edemeyeceğine göre bence tek celsede biter.
İnşallah.
Pazartesi hemen vereceğim dilekçeyi. Dava süreci başlamış olacak.
Aman gözünü seveyim, öyle üç beş ay sonrasına gün vermesinler. Sıkıştır, rica et, bir şeyler yap. Bir an önce yakamı sıyırmak istiyorum.
Elimden geleni yapacağım, merak etmeyin.
Hayırdır inşallah.
Merhaba. Ben bir haber var mı diye
Gir.
rahatsız etmek istemiyorum ama
Gel içeri hadi gel.
ulaşamıyorum bir türlü. Kahroldum meraktan. Siz konuştunuz mu hiç?
Allah yazdıysa bozsun bir daha. Yabancı değil. Avukatım Selim Bey.
Merhaba.
Hanım da benim çilekeş kayınvalidem.
Öyle mi? Memnun oldum.
Buyurun Nurdan anne.
Pazartesi açıyoruz davayı.
Ben gittiğimden beri hiç haber alamadım. Gidecek soracak başka kimsem de yok. Çok korkuyorum Mithat Bey. Ya başına bir şey geldiyse?
Nasıl üzülüyor garibim. Onun başına bir şey gelir mi Nurdan anne? O hala başkalarının başına çorap örmekle meşgul. Hala ortalığı ateşe verme peşinde. Dün gece Şevket'in inşaatını yakmış.
Ne?
Yangın çıkarmış inşaatta.
Ah,
Birinin ölümüne neden oluyormuş az daha. Polis her yerde onu arıyor.
olamaz.
Ya sen onun için üzülme, kurbanları için üzül. Dua et de polis yakalasın bir an önce. Yoksa daha başı çok derde girecek.
Onun yaptığı ne malum?
Yapma Allah aşkına. Bilmiyor musun kızını?
Burada yangın çıktığında o Şevket'i suçladı diye misilleme yapıyorlar. Ferhunde'nin şimdi onlarla uğraşacak hali mi var?
Bu söylediğine inanıyor musun sen şimdi? Ondan her şey beklenir Nurdan anne. Ben artık onunla ilgili duyduğum hiçbir şeye şaşırmıyorum.
Ben gideyim artık. Ama ne olur, herhangi bir haber alırsanız bana da söyleyin lütfen. Ne olursa olsun o benim evladım. Ne kadar kızsam da, öfkelensem de o benim çocuğum. Korkuyorum onun için.
Tamam. Tamam, ağlama sen. Bir haber alırsam ararım seni.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Ben de kalkıyorum. Sizi gideceğiniz yere kadar bırakayım isterseniz.
Zahmet olmasın. Duraktan taksiye binerim ben.
Götürsün işte, bırak. Ayakta duracak halin kalmamış. Götür kardeşim, götür, yalnız bırakma.
Buyurun. Yarın ararım, görüşürüz.
Tamam. Anne sana emanet.
Merak etmeyin. İyi günler.
Sana da.
Ne be ne? Sen ne istiyorsun çakal?
Sana bir haberim var.
Haberine de sana da. Rahat bırakın ulan beni. Çekin pis ellerinizi yakamdan. Allah topunuzun cezasını versin.
Ferhunde beni aradı. Evi satmak istiyor.
Ne halt ederse etsin. Bana ne?
Oturduğunuz evi satmak istiyor.
Kimin evini kime satıyor be? Manyak mı o? Bu ev benim.
Tapusu benim üzerimde dedi bana.
Kafayı yemiş o kafayı. Yok öyle bir şey. Ev benim.
Emin misin?
Ya gümrükte mal beklemez. Çekilmesi lazım. Gitmesem de olmaz. Sen halleder misin benim yerime?
Nasıl hallederim ben senin için hayatım?
İmzaları atarsın, iş yürür. Gitmeden bir vekalet vereyim ben sana.
O olur.
Allah kahretsin.
Alo.
Allah kahretsin.
Alo.
Ne? Ne?
Benden evi acil olarak satmamı istedi. Senin için ters bir durum olmasın diye haber vermek istedim.
Anladım tamam.
Tedbirini al, oyuna gelme.
Anladım dedim tamam. Ulan. Nerede sözleşmeler, tapu falan?
Şirkette kasaya koydum. Neden sordun?
Hiç. Bir problem olursa falan çıkarır gösteririz diye.
İstersen getireyim.
Yok canım. Ben de kasaya koyacağım nasıl olsa. Sağlam yerde dursun da ha sende durmuş ha bende. Fark etmez.
Merak etme, sağlam yerde.
Ulan bunu da yaptın. Utanmaz. Rezil!